Milli Savunma Bakanlığı'nda bugün basın bilgilendirme toplantısı vardı. Toplantıdan çıkan mesajları şimdi Mustafa Berber aktaracak. Mustafa.
Burak, dilersen bilgilendirme toplantısı öncesinde askeri kaynaklardan edindiğimiz bilgilerle başlayalım yayına. Zira önemli konular var. Hatırlanacağı üzere Irak ve Türkiye arasında dördüncüsü düzenlenen güvenlik zirvesi geçtiğimiz hafta Ankara'da gerçekleşmişti ve Irak Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gelmişti. Bu toplantıda önemli bir mutabakat imzalanmıştı. İşte o mutabakatın detaylarına ilişkin askeri kaynaklardan edindiğimiz bilgiler var. Hemen ona bakacak olursak, sahaya nasıl yansıyacak bu mutabakat? Şöyle bahsediyor askeri kaynaklar. Askeri güvenlik işbirliği ve terörle mücadeleye dair mutabakat zaptıyla askeri ve kolluk güçlerinin eğitimi, terör örgütlerine karşı mücadele, ortak sınır güvenliği, düzensiz göç ve ortak sınırdan sızmalara karşı mücadele, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele, istihbarat bilgi alışverişi, askeri savunma alanında işbirliğini kapsıyor bu ortak mutabakat. Tabii mutabakat kapsamında bir de Bağdat'ta ortak güvenlik koordinasyon merkezi kurulacak. O güvenlik merkezinde ise askeri kaynaklardan edindiğimiz bilgilere göre hem Türkiye'den hem de Irak'tan general seviyesinde iki yönetici yer alacak ve birimlerden Türkiye ve Irak biriminden oluşacak olan merkezde kaç güvenlik unsuru çalışacak, kaç çalışan olacak? Bu da ilerleyen günlerde yapılacak görüşmelerle netlik kazanacak. Ortak mutabakat metninde imzalanan ve Bağdat'ta kurulacak olan bu güvenlik koordinasyon merkezine bakacak olursak. Yine askeri kaynaklardan bölgedeki gelişmelere ilişkin edindiğimiz bilgilere bakacak olursak, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere Güney Kıbrıs Rum yönetiminde asker konuşlandırmıştı. Bunun nedeni de İsrail ve İran arasındaki gerginlik olarak gösterilmişti. Buna ilişkin de güvenlik kaynakları bölgedeki gelişmeleri yakından takip edildiğini söyledi. Kıbrıs Adası'nda son dönemde artan hareketlilik ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin devam eden faaliyetleri titizlikle takip edilmekte ifadesini kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenliğine yönelebilecek her türlü tehdide karşı gerekli tedbirler alınmaktadır. Kim ne yığınak yaparsa yapsın biz her türlü gelişmeyi yakından takip ediyoruz. Şu an için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenliği açısından bir sıkıntı ya da olumsuz bir durum söz konusu değildir dedi askeri kaynaklar. Şimdi dönelim dilersen bilgilendirme toplantısına. Hiç şüphesiz ki bilgilendirme toplantısında en önemli gündem başlığı terörle mücadele operasyonları. Terörle mücadele operasyonları kapsamında Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk'ün yaptığı bilgilendirmede son bir hafta içerisinde Irak ve Suriye'nin kuzeyinde 38 teröristin etkisiz hale getirildiği bilgisi paylaşıldı. Yine 1 Ocak tarihi itibariyle de etkisiz hale getirilen terörist sayısı 38 teröristin etkisiz hale getirilmesiyle birlikte 1763'e yükselmiş durumda Burak.